Bugünkü programımıza Asti'de Duomo'dan başlıyoruz. 13. yüzyılda başlayıp 15. yüzyılda bitirilmiş olan Asti'nin şehre göre oldukça büyük olan ana kilisesi Duomo'sundayız. Evet, burası bir noter ama nasıl bir noter biraz sonra göreceğiz. Noterin binası oldukça büyük ve ihtişamlı. Gerçekten bir noter için fazla lüks gibi. Kral 1. Umberto. Çok önemli bir kral değil İtalya tarihi için. Ancak en önemli yaptığı iş ve tabii hemen yanında da palio için asılmış olan bayraklar. Evet, Deveci Buz Kulesi'nin önündeyiz. Sekizgen olan bu kule. Evet, bir kebapçı ama Mısırlı olduğu belli kebapçının. Çünkü hem B yazılmış hem de üzerinde piramitler. Kebapçıda aynı zamanda Mısır'ın piramitleri de oldukça güzel bir şekilde sergileniyor. Biraz Mısır reklamı da yapılıyor tabii ki. İsterseniz Asti'de bir vermut.
Una femmina? Una femmina o
Evet, burası Palazzo Masetti. Eskiden Masettilerin evi olduğu için bu isimle anılıyor. Şu anda da içinde çok var Grande Italia. Evet, şu anda Torre Comentini'nin önündeyiz. 38 metre yüksekliğinde ve zamanında Comentini ailesinin yaşamasından dolayı bu isimle anılmış. Ayrıca Floransalı ünlü Medici ailesi. Eskiden Palio'nun başladığı yerde burasıymış. Start noktası bu kulenin olduğu yermiş. Asti'nin sinagoğuna varmış bulunuyoruz. Şu anda bir müze olan sinagog.
Allora, era un messaggio.
Belediye Sarayı tam karşımızda ve hemen yanında San Secondo Kilisesi ki şehrin en önemli kilisesi. Ve Alfieri Meydanı'ndayız. Vittorio Alfieri, ünlü İtalyan yazar ve şair. Ve karşımızda Vittorio Alfieri.